Şimdi tabii Türkiye'yi etkileyen sadece işin ayçiçek yağı kısmı değil. 12. gününde dedik Rusya-Ukrayna savaşı Laleli esnafı da kan ağlıyor. Çünkü biliyorsunuz özellikle ticaretinin büyük bölümünü Rusya ve Ukrayna ile yapan Laleli'de ne yazık ki artık sokaklar boş, dediğim gibi esnaf da kan ağlıyor.
Çok olumsuz şekilde etkiledi. Yani bütün müşterilerimiz Ukrayna, Rusya.
Bütün mallarımız geri geldi. Vallahi durum çok kötü.
Düştü fiyatlar zaten düşse ne olur? Talep yok, alan yok. Zaten zararını satıyoruz da alan yok.
Zor durumda Laleli.
Rusya-Ukrayna savaşı Türkiye'nin önemli semtlerinden biri olan Laleli'yi de vurdu.
Çok yani zararımız oldu. Siparişlerimiz geri çevrildi. Aldığımız siparişler iptal oldu.
Bak, lambaları açamıyoruz doğru dürüst. Hani şu an bir esnaf kanı alıyor.
Rusya'dan ve Ukrayna'dan gelen bütün müşterilerimiz kesilmiştir. Şu anda gördüğünüz gibi sadece çalışanlar sokaklarda.
Laleli esnafının en önemli müşterisi Ruslar ve Ukraynalılar. Savaşa tutuşan bu iki ülkeden gelen turistler kesilince Laleli sokakları da boş kaldı.
Rusya-Ukrayna savaşı İstanbul'un kalbi olan Laleli'yi de ekonomik açıdan olumsuz yönde etkilemiş durumda.
Savaş başladığı günden beri bugüne kadar %90 bir düşüş oldu.
Bizim de esas müşterilerimiz hepsi Odessa'ydı, Ukrayna, Kiev.
Laleli esnafının ise yüzü gülmüyor. Öyle ki
ne kira verebiliyoruz, ne ödeme yapabiliyoruz. Yani sıkıntılı durumdayız. Ne ithalat, ne ihracat bir şey yapamıyoruz şu an.
Kimse gelmiyor. Kargolar hepsi kapalı. Görüyorsun hepimiz oturuyoruz.
Özellikle turizmcileri ve buradaki tekstil piyasasını çok derinden etkiledi.
Günlerini dükkanlarında oturarak geçiren Laleli esnafı bazı günler iş yerini siftahsız kapatıyor.
Gözümüz hep televizyonda. Ne olacak onu bekliyoruz. Yani inşallah en kısa sürece bir ateşkes olur. Herkes işine kaldığı yerden devam eder.
Savaş her yönüyle herkesi vuruyor. Bu arada Buse'nin de ellerine sağlık. Haber merkezinden arkadaşımız son derece güzel bir habere imza atmış.